Adam kahve soğuk diyor, benim aklıma mezar geliyor.
Songül sen ne anladın ya?
E, mezar soğuk olmaz mı İsmet?
Ee?
Ya diyorum ki ben Cemal Bey'den çok korkuyorum. Adam resmen böyle gözleriyle insanı sorguya çekiyor. Yemin ediyorum beni yarın öbür gün böyle köşeye çekse eteğimdeki bütün taşları döküvereceğim anında.
Saçmalama kız. Sen bizim başımızı belaya mı sokacaksın? Bir sakin ol.
İsmet, kalk biz memlekete gidelim, tası tarağı toplayalım.
Saçmalama Songül. Ben gidiyoruz dediğim anda Cemal Bey kaşından gözünden kaçtığımızı anlar. Ben Allah'ımıza kavuşturur bizi. Deli misin sen?
Of doğru. Allah'ım biz nasıl bir belaya bulaştık ya. Vallahi ben artık aklımı koruyamıyorum.
Sen bir de beni düşün kızım. Bu gözler neler gördü. Kenan'ı yanımda takadana bindirdiler lan. Aklıma geldikçe nefesim kesiliyor. Yemeden içmeden kesildim kız. Çayla besleniyorum.
Yemin ediyorum şeytan diyor şunu kahvesinin içine dök fare zehrini. Dünya bir pislikten kurtulsun.
Ya saçmalama Songül. Başımıza katil mi kesilecek?
Vallahi ben artık bilmiyorum İsmet ne olacak. Benim burama kadar geldi, ben dayanamıyorum. Bak şimdi bir de kalabalıklaştı bunlar. Ben hiçbir şeye yetişemiyorum yani ya. Bir de Kadir Beylerin uyandırma servisi oldum ben, haberim var.
Tamam Songül. Bir sakin gözünü seveyim ya. Bu kadar dayandın biraz daha dayan. Bir çözüm yolu bulacağız.
Ne?
Herkes de kopur kopur kopuruyor ya.
Dayan Songül, diren Songül. Oldu. Ahtapotum ya ben zaten.
Kadir Bey, Mihri Hanım sizi kahvaltıya bekliyor efendim. Kadir Bey.
Allah Allah. Uyuyor mu ki bunlar alakası? Ne uykusu bu, tövbe yarabbim, kış uykusu gibi, tövbe estağfurullah.
Kadir Bey, Ayliz Hanım, aşağıda kahvaltımız hazır efendim. Kadir Bey?
Aa, kız ne ara çıktı ki bunlar? Allah Allah. İşte duymadık ha. Tövbe bismillah. Nasıl ya?
Songül,
Hı.
bu ne surat kız? Gelinle güveyin odasına kapıyı çalmadan mı girdin?
Yok ya, onlar yoktu zaten de. İsmet, ben çok acayip bir şey gördüm yukarıda.
Ne gördün kız?
Kadir Bey'in gençliğinde babasıyla çekilmiş bir fotoğraf.
Ee, ne var bunda?
Şimdi sen bana hani eski gömleklerimi Selo'ya ver dediydin ya.
Ha?
Ben onları Selo'nun dolabına yerleştirirken bir tane fotoğraf gördüydüm. Onun öz babasıyla abisinin olduğu bir fotoğraf.
Ee?
Hatta hatırlıyor musun, o onları çerçeveletmişti falan filan.
Sen ne anlatıyorsun Songül, gözünü seveyim ya?
Ya İsmet, o bizim evdeki fotoğraftaki kişilerle odadaki fotoğraftaki kişiler aynı kişiler, ben anlamadım.
Allah Allah.
Baktım baktım bayağı aynı.
Kadir Bey'in fotoğrafının Selo'da ne işi var? Benzetmişsindir.
Ya vallahi diyorum ya, tıpatıp birebir aynı kişiler.
Songül.
Mihri Hanım buyurun, bir şey mi istediniz?
Çağırdın mı Kadir'leri, iniyorlar mı?
E, onlar odalarında yoklardı Mihri Hanım. Galiba gece de gelmemişler yani.
Haber de vermediler. Songül sen iyi misin?
İyiyim, iyiyim Mihri Hanım. E, sağlığınıza duacıyız.
Tamam.
Asma şu suratını, anlayacaklar.
Ay ne bileyim, kafam gidiyor. İsmet, ben bu Sibel Hanım'ı kapıda Cemal Bey'le fısıldaşırken gördüydüm.
Hadi ya.
Hmm. Acaba diyorum bu işin içinden de Cemal Bey çıkmasın.
Vallahi çıkar mı çıkar. Ben yıllardır adam avukat biliyorum. Bak altından cani çıktı. Ama bırak şimdi Sibel'i de Cemal'i de boş ver. Şu fotoğrafı göster.
Ne fotoğrafı?
Yani dedin ya lan Kadir Bey'in odasındaki fotoğraf.
Ha aman kafamı kaldı ya. Ev ev değil ki anam, aksiyon dolu. Ama yalnız sessiz ol. Duymasın Mihri Hanım, gel gel.
Ha.
Ee, ne diyorsun İsmet?
Allah ne diyeyim Songül? Şimdi benziyor da diyemem, benzemiyor da diyemem. Evdeki fotoğrafı da görmem lazım.
Doğru diyorsun. O zaman şöyle yapalım. Ee, bu fotoğrafın fotoğrafını çekelim, evdekiyle karşılaştırırız. Ne diyorsun?
Vallahi afiye gibi kadınsın ha.
Öyleyimdir açık.
Songül?
Mihran'ım?
Ne yapıyorsunuz burada?
Ee, şey, Ayliz Hanım şimdi hastaneden gelecek ya, rahat etsin dedim. Şöyle bir ortalığı toparlayayım. İsmet de bana yardım etsin dedim. Yatağın altını falan çekelim, şöyle iyice bir temizleyelim.
Ee, vallahi benim de iş güç yoktu. Songül'e yardım edeyim dedim. O sırada şu fotoğraf dikkatimizi çekti. Ya bu delikanlı Kadir Bey mi?
Evet. Yanındaki de babası.
Ben bu fotoğrafı daha önce hiç görmemiştim Mihran Hanım.
Kadir yıkılan evimizin enkazından çıkarmış bunu. Gözü gibi saklıyordu. Oğlunun mutluluğunu bu çerçeveden de olsa görsün istedim. Ben de çıkardım. Koydum buraya.
Şuraya bak. Hiçbir şey yememişler. Her şey ziyan. Yazık ya. Bana bak.
Hı.
Hazır Cemal Bey yokken ben bir eve mi gidip gelsem?
Niye gideceksin eve? Ne yapacaksın evde?
Salonun fotoğrafı kontrol edeceğim.
E, hastaneden geldiklerini seni sorarlarsa ne bileyim Mihran'ın falan sorarsa ne diyeceğim?
Ne bileyim canım, idare et işte. Evde kalmaya falan gönderdim de. Karıştırmayacak mıyız şu olayı? Ben meraktan çatlıyorum.
Sus, ben de meraktan çatlıyorum da bir yandan da şüpheleri üstümüze çekmeyelim diyorum yani. Ay.
Al sana bahane. Üzerini değiştirmeye gitti dersin.
Ay İsmet yemin ediyorum senden korkulur ha.
Kimin kocasını yok.
İyi hadi bari çabuk git gel. Aa, yiyorsun hala.
Tamam tamam geliyorum ben.
Hadi hadi. Duruyorsun hala.